Merhaba, dekupaj ettiğimiz objeleri buraya getirelim, resimleri buraya getirelim ve bakalım şeffaflığı hangileri destekliyor. InDesign'ın üçünü de desteklediğini biliyoruz. Yani hem Clipping Path, hem alfa kanalı hem de etrafı şeffaf PSD'yi destekliyor. Fakat Illustrator eski versiyonlarından beri sadece etrafı şeffaf PSD'yi destekliyordu. Ama buraya bir deneyelim ve getirelim. Buraya bir zemin açalım şöyle. Siyah da olabilir. Güzel olur ama biraz da rengini açsak mor yap şöyle. Peki mor olsun. Mavi olsun. Mavi daha güzel. Peki. Kilitliyorum layer'ı ve buraya yeni bir layer açtım. File'dan place diyorum. Masa üstünden bizim yaptığımız önce clipping group yapmıştık. Bakalım bir Ducky clipping group diye burada var. Şurada InDesign'da olduğu gibi bir Show Import Options seçeneği var. Bunu da bir işaretleyelim. Belki yeni versiyonda gelmiş olabilir. Place diyoruz. Show Import Options işaretli ilgili bir şey gelmedi. Buraya çekiyorum, bırakıyorum. Çok güzel. Clipping Path'i de destekledi. Normalde bunu eski versiyonlarında yapmıyordu. Bu da aklınızda olsun. Ve InDesign'da bunun olduğunu biliyoruz. Clipping Path'i de Illustrator artık destekliyor. Yine derste eski versiyonda deneriz ve buraya ben bunu bir embed yapıyorum. Peki yine bu bir clipping group olarak gözüküyor. Güzel. Bunu da bir maske olarak yapmış. Clipping mask olarak yapmış. Bakın burada yine içi ve dışı diyorum. Evet. Kontur ayarı gelmedi. Sadece bir clipping mask olarak görüyor. Bunu bir deneyelim. Bakalım bu ördeği dışarı çıkartabilecek miyiz? Çünkü clipping mask olarak görmüş clipping path'i. Sağ tıklıyorum, release diyorum. Çok güzel. Evet, aynen öyle. Bizim oraya çizdiğimiz o clipping path'i burada da artık görebiliyoruz. Clipping mask de burada etrafını şeffaflaştırmış gibi oldu. Evet, bu çok güzel. İşimize yarar. Bunu da içini dolduralım. Şurada dursun. Peki. Şimdi ikinci seçeneğimize bakalım. Ducky Alpha'ydı. Yine Show Import Options'ı bir işaretleyelim. InDesign'daki gibi. Ducky Alpha'yı da bir çağıralım. Bakalım Alfa kanalı destekleyecek mi? Desteklemedi. Çünkü uzun zamandan beri zaten Illustrator Alfa kanalı desteklemiyor. Bir embed diyelim. Evet, burada etrafını şeffaflaştıramadık. Şurada grup simgesi çıktı. Bir object'ten ungroup diyeyim. Neyi gruplamış acaba? Bir bakalım. Şurada bir dikdörtgen olabilir. Bir şeyi gruplamamış. Alfa kanalını desteklemediğini gördük. Ben buraya da şöyle Clipping path diye yazayım. Bunu destekledi. Şöyle şurada bir alfa kanalı olsun. Bunu desteklemedi. Alfa kanalı. Evet. Sonuncusu da şeffaf PSD. Onu zaten desteklemesi lazımdı. Şöyle şeffaf PSD diyelim. Onu da getirelim. Find and Place diyorum. Ve daki şeffaf buraya geldi. Şöyle basıp çekelim. Ve burada da etrafını zaten bu onun kendi formatı olduğu için bunu destekliyordu. Yine embed diyelim. Embed derken bir soru soruyor. Layer'ları objeye dönüştüğümüz zaten layer yok. O yüzden gerek yok. Ve bunu desteklediğini görüyoruz. Clipping Path'i de desteklemesi çok güzel. Çünkü bir maske gibi görüyor. Sağ tıklayıp release deyip ondan kurtulabiliriz. Peki. Şimdi bir de metinlerle ilişkilerine bir bakalım. Acaba metni ittiriyor mu? Onunla ilgili bir örnek yapalım. Şunları sileyim. Bunlara artık ihtiyacım yok. Bu örneği zaten InDesign'da da yapmıştık. Aynısını bir deneyeceğim. Şöyle kocaman bir metin kutusu açayım. Zaten kendisi otomatik olarak dolduruyor. Şöyle biraz da küçülteyim. Ondan sonra type'tan fill with placeholder text diyeyim de şurası bir dolsun. Pekala. Şimdi buraya yaklaştırıyorum. Şöyle text wrap gibi bir menünün olduğunu zannetmiyorum. Bir bakayım. InDesign'daki text wrap gibi bir menümüz yok. Ama başka bir menümüz var. O da Object'in içerisinde. Text wrap şurada var. Hemen bir bakalım. Şimdi bunun çalışabilmesi için bu nesnelerin önde olması lazım. Metnin önünde olması lazım. Hatta şöyle şunu biraz daha şöyle yapayım. Bunu tekrardan dolduracağım. Ben çünkü başka bir şekilde kullanacağım. Şöyle bir şeklimiz olsun. Şöyle. Evet. Ve bunları da birbirine eritelim. Bir görelim bakalım. Acaba birbirine erimiş nesneleri de ittiriyor mu? Bunu da şöyle bir renk verelim. Tamam. Şimdi ördeği öne almam lazım. Önde olması lazım. Yani Object'ten text wrap'in çalışabilmesi için o ittirecek nesnenin önde olması lazım. Ben bunu bir öne alayım. Arrange'den bring forward yemeyecek çünkü orada daha fazla var. Bring to front. Bu zaten yapmayacak. Kare şeklinde yapacak bu. Bunu da bir öne alalım. Arrange'den bring to front ve bu objeyi de öne bir alalım. Arrange'den bring to front ve ondan sonra şöyle yapalım. Evet. Bakalım ördeğimiz ittirecek mi? Clipping path'li ördek. Object'ten text wrap diyorum ve make diyorum. Süper, ittirdi. Ben zaten ittireceğini şundan tahmin ettim. Etrafında clipping path olduğu için esasında clipping path ittiriyor.
Şunda da yapacağım. Bunda da ittirecek. Text wrap'ten make diyorum. İttirdi. Hatta şöyle içine de koyabiliriz. Eğer bir path varsa zaten ittiriyor. O yüzden clipping path'te de ittirmesi normal. Çünkü esas ördek ittirmiyor. Etrafındaki şu çizgi ittiriyor. Şuradaki boşluk da Object'ten, Text Wrap'ten Text Wrap Options'a girerseniz şuradaki altı punto, buradan da ittirme miktarını arttırabiliriz. Alfa kanalında değil, bunu kare şeklinde ittirecek büyük ihtimalle. Text Wrap'ten make diyelim. Evet, kare şeklinde ittirdi. Şeffaf PSD'mize bakalım. Bakalım ittirebilecek mi? Text Wrap'ten make diyorum. Evet, güzel. Bu da ittirdi. Object'ten, Text Wrap'ten, Text Wrap Options'tan da arttıralım bir bakalım oluyor mu diye. Çok güzel ittiriyor. Ama biraz bir şurada bir şekilde bir şurada bir bozukluk oluyor şuralarda. Çok önemli değil. Ama gördüğümüz gibi çizdiğimiz nesneler önde olmak şartıyla clipping path'li nesneler ve şeffaf PSD'ler resimleri ve şekli bunları ittirmek için kullanabiliyoruz. PSD yerine clipping path kullanırsanız biraz daha düzgün ve güzel bir yol oluyor. Böylece nesnelerin resimleri ittirme, resimlerin metinleri ittirmesini sağlayabiliriz. Zaten nesneler zaten ittiriyordu. Ben bir resimleri denemek istedim. Burada galiba alfa kanalı pek fazla kullanamayacağız. Çünkü etrafı şeffaf olarak gözükmüyor. Peki, şeffaflaştırma ve metinleri ittirme de böyleydi. Bir sonraki derste görüşmek üzere.